Sevgili izleyenler, Avrupa'daki bir diğer gururumuzda Fenerbahçe kalede Altay Bayındır var.
Evet.
Altay'ın ıslıklanmasını nasıl karşılıyorsun?
Yani orada tabii bir grup taraftar e, olacaktır bunlar. Fenerbahçe'nin kalecisiyseniz ya da büyük takım kalecisi e, birkaç maç hata yaptığınız zaman e, taraftarın tepkisi normal. Keşke olmasa tabii ama hem milli takımın hem Fenerbahçe'nin kalecisi hata yaptığınız zaman büyük takımlarda bu çok normal bir şey yani.
Oluyor mu diyorsun?
Bu dünyanın her yerinde böyle. Ya yaptı hata da yani Altay'da. Avrupa Kupası maçında da hani. Ama ben tabii e, zaten yüzde doksan oy almış. E, Fenerbahçe'nin kalecisi milli takımımızın da Altay yani. Hataları form düşecektir, çıkacaktır. Bunlar normal futbolda. Serdar Aziz sakatlıktan çok iyi döndü. Henrique çok iyi oynuyor. Szalai çok iyi oynuyor. Mesela Fenerbahçe Avrupa Kupası A E K çok rahat geçti. Zaten geç, geçmeli yani. Geç. Fenerbahçe seviyesinde, kalibresinde, büyüklüğünde bir kulübün zaten A E K'ı iki maçta yenmesi lazım. Yenecek, yendi bu. Bu kadar basit yani. Ee, ben özellikle İsmail Yüksek hakikaten e, bence şu anda ligin en formda e, yerli yerli oyuncularından biri, hatta en formda orta saha, yerli orta saha oyuncusu olduğunu.
yüzde yirmi dokuz almış, en yüksek. Bu arada Crespo ile İsmail Yüksek orta sahası da hakikaten bence şu anda ligin en savaşçı ve yaratıcı, çok önemli.
Evet, ben evet, net net ligin en evet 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 evet, evet tabii tabii tabii.
İki özelliğe de sahip.
İki tane iki yani iki tane oyunun iki yönünü oynayabilen ee,
Ama İsmail Yüksek'ten e, yani saygıyla önümü ilikliyorum önünde.
ya İsmail tabii yerli olduğu için daha da şey yapıyor insan.
Jorge Jesus'un.
Daha tabii tabii yani hoca evet. İşte o yüzden Arda konusunda hocayı ben hiç eleştirmiyorum. Tabii gönül istiyor. Oynattı zaten A E K maçında da. Rum kesiminde ama bir şey görüyor hoca. Biliyor yani. İsmail niye oynatıyor?
Doğru.
Bu kadar basit yani. Zaten artık o eleştiriler de kesildi gitti bitti evet evet.
Yok zaten ama eleştiri yok hiç. Hani Jesus'a artık tamamen sıfırlandı Arda konusunda eleştiriler.
Evet. E artık eleştirmesin kimse canım Jorge Jesus.
Alioski'de bir kıpırdanma var. Çünkü ben beklediğim performansı alamamıştım geldiği günden bugüne.
Ama zaten o da eğer ama o da çok ama o da çok geç katıldı. Sonuçta Premier Lig seviyesindeki bir oyuncu. Ya Arap Arap Yarımadası'ndan geldi.
Ama şu anda geliyor belli.
Oradaki antrenmanlarla bu seviye farklı. Birdenbire oyuncu bir sene oradaydı. E, mutlaka bir performans düşüklüğü olmuştur. Ee, Emre Mor, Batshuayi, Valencia, Joao Pedro da çok e, özel bir oyuncu ama bir de bir yerli kontenjanı dolayısıyla tabii e, Emre Mor, Valencia inanılmaz seviyede. Haaland'dan sonra muhtemelen maç başına en çok gol atan oyuncu. E, Batshuayi de seninle her zaman konuştuğumuz gibi benim en beğendiğim santraforlardan biri. Yine Avrupa Kupası'nda görevini e, yaptı. Yani Fenerbahçeli taraftarlar da hani çok mantıklı, ideale yakın bir kadro seçtiklerini söyleyebiliriz.